Değerli arkadaşlarım, gününüz aydınlık olsun. Ee, her zaman söylediğimiz gibi biyolojik doğamız evrim süreci, toplumsal insan doğa evrim süreci ile evrimleşerek günümüze kadar gelmiştir. Bu doğa düzeninin artık yeni bir uygarlık sistemiyle tarif edilerek entegrasyonun yapılması kaçınılmazdır. Küresel ticaret savaşlarının vücut bulduğu gezegenimizde bunun ne kadar sürdürülebilir olacağını e, belirtmek artık kaçınılmaz gözükmektedir. Bunun için her ülke kendi bilim adamını ve bilim e, alanındaki gelişmelerini hızlandırmalıdır. Çünkü bu uygarlığın tanımı içerisinde bilim adamları yeni bir doğa düzenini yaratmadıkları takdirde bu insanlık için iyi bir mesaj olmayacaktır. Bunun için ülkemiz de bu yönde çalışmalarını yoğunlaştırmalı, bilime ve bilim insanına önem ve değer vermelidir. Değerli dostlar, hür ve özerk üniversite mümkündür. Üniversitelerimizin akademik özgürlüğünün temelinde öğretim elemanlarının ve öğretim insanlarının hür düşünce ve fikirlerinin açık bir şekilde söyleyebilmeleri, korunabilmesi, akademik çalışmalarının, akademik araştırmalarının değerlendirilerek iyi bir şekilde sonuç olarak aktarılmasını sağlanması önemli ve gereklidir. Bu açıdan bilim insanlarımızın önemini ve değerini anlamalıyız ve geliştirmeliyiz. Hür ve özerk bir üniversitenin vücut bulması her alanda özgür, fikirlerini açık ve net söyleyen bilim insanların gelişmesine imkan ve olanak sağlayacaktır. Bu bilim insanları düşüncelerini hiçbir baskıya maruz kalmadan açıklayabilmeleri ve kendi kadro süreçlerinin iyi bir şekilde verilerek yönetim içerisinde yer alması sağlanmalıdır. Özgürlüklü, özgürlükçü bir üniversite altyapısının oluşturulmasında üniversitelerimiz kendi maddi ve idari koşullarını kendilerinin yaratabilecekleri koşulları yaratmalıdırlar. Dost Başkan saygılarımla.